Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar dün söz verdiğim gibi bugün Livik'le başlıyoruz. Başlamadan önce de günün anlam ve önemi için bir şey söylemek istiyorum. Herkes hata yapar. Önemli olan hatalardan ders çıkarmaktır diyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu baygın. Sağımda biri var. Oo. Direkt tek yedi arkadaşlar. Beyinleri unutmayın bu arada. Şöyle ben hızlıdan bir loot yapayım. Karşı tarafa doğru dalacağım arkadaşlar. Orada baygınımız var. Ne verdin bize buradan? Bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Ne veriyor bu? Burada. Bir dakika dalmayacağım. O gelsin. Pompalıyı yesin. Yusuf. Bu kardeşimizi de lobiye uğurladık. Diğer baygınımız burada arkadaşlar. Bir dakika bunu da çekeceğim. Burası sanırım bitti. Ben o yüzden hızlıdan şöyle bir loot yapayım. Buradan çıkalım arkadaşlar. Vallahi Livi'yi özlemişim he. Bu kutu biraz büyük. Acun abi ben kutuma gitmek istiyorum. Bence güzel şeyler çıkacak hissediyorum. Ses var. Tam sağda MG. Vay vay vay. Vallahi güzel verdi. İyi hissetmişiz. O ne lan? Adam mı bot mu bu? Aa adam. Uzay mekiğinin sesini almadım ben hiç gelirken. Nasıl gelmiş lan buraya bu? Arkadaşlar şöyle bir mermileri toplayayım. Sonra gideceğiz. Valla şu an hazırım. Kaskım yok. Bulamadım bir türlü kask. Şurada arabamız var arkadaşlar. Aha. O ne? Aa çarptı. Kardeşim o ağaca çarpmayacaktın. Bir dakika mermi değiştirip dalacağım. Bizim uzay mekiğiyle direkt dalalım mı? Oo kaldırmaya geçmiş muhtemelen. Bas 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 bas. Direkt uçacağım arkadaşlar. Çok farklı bir şey deneyeceğim. Ölürsem hakkınızı helal edin. Selamun aleyküm. Pompalı. Bir dakika. Oy. Kaldırmamış. İyi iyi 7 kill. Allah bereket versin. Temiz. Bizim Power'a çok kişi gelmedi arkadaşlar. Livik'te nereye atlıyorlar bilmiyorum ama. Vallahi uzun zamandır Livik oynamıyorum arkadaşlar ya. Ha, unuttuk gibi bir şey oldu ya böyle. Eskiden ne oynardık be? Siz de çok istemiyorsunuz Livik atmamı. Bas. Bir de Livik eskisi kadar sevilmiyor mu arkadaşlar bilmiyorum. Eskiden yorumlarda böyle Livik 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 diye hani darlıyordunuz beni. Ben de gidip Livik videosu çekiyordum. Artık öyle de yapmıyorsunuz. Bilmiyorum valla.
Bu arada burada da kaldırma yeri var arkadaşlar. O şey var ya. Aha. Pıt. Oy. Üf. Çok temiz yemedim he. Bu can alacağımız yere gideceğim. Ama oraya doğru sıkıyordu. Ben oradan birilerini görürüm mutlaka. Şöyle bir yanaşacağım. Aa, sis var. He. Bunlar orada bir yerde. Hala canı alamadık bu arada. Oy. Şu bir. Ne oluyor lan burada? Tamam tamam, sakin, farklı bir şey deneyeceğim. Araba. Nereden? Lan ne oldu? Ana. Arkadaşlar kayda girmeyi unutmuşum. İki kişi vurduk. Vallahi nasıl böyle bir hata yaptım var ya. Kayda girmeyi unutmuşum ya. O Livik'te öldüğüm psikolojiyle <laughs> kayda girmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ama çok da bir şey olmadı. Havada vurmadık. Adamlar binayı tutturamayıp yere düşünce ikisini de açıkta vurdum. Silahları bile yoktu yani. Çok da bir şey kaçırmadınız. Burası bayağı bir dolu arkadaşlar bu arada. Burada bayağı bir sandık kutu olduğu için çok kişi geliyor buraya. Aha. Hop güzel. Dalacağım. Ya buraların böyle kalabalık olması çok güzel arkadaşlar. Sabit aynı yere inmeyeceğiz bu sezon. Eskiden hatırlıyorsunuz. Sabit aynı yerlere iniyorduk. Bu sezon onun olmaması güzel. Yani Dino modunda aynı yere atlaya atlaya hatırlıyorsunuz. Ciğerimiz solmuştu arkadaşlar. Farklı bir şeyler gerekiyordu. O yüzden bol bol farklı yerlere atlayacağız bu sezon. Nerede bu baygın? Nereye gitti? Aha burada. Oo, kaldırmış mı? Vallahi kaldırmış. Topuk sesleri kalabalık, sağda biri. Araya alacaklar. Hop biraz yedi. Pompalısı var. Ama ne fark eder? Kardeşim geçen günden antrenmanlıyım. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle bir yerde ölmüştüm. Bu sefer kafayı tam göstermedim. Direkt kendimiz çıktık. Kendimizi attık ortaya. 5 kill'deyiz. 77 kişi var. Nerede lan bu adamlar? Aha. Topuk sesi. Her yerden tanırım. Yavaş zıpla. Alayım seni. Şimdi her yerde adam var ama hani neredeler onu tam çözemiyorum. Sağ var muhtemelen, sol da var. Karakol tarafları doludur diye düşünüyorum. DBS. Şöyle geçelim. Aa, sağ. Botmuş. Sıkıntı yok. Arkadaşlar tekrardan videonun başında söylediğim gibi valla hata yapmış olabiliriz. O yüzden kusura bakmayın tekrardan. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü içim içimi yedi.
Bunu da ver. Aha. Ne oluyor lan? Ya kardeş sen nereye koşuyorsun? <laughs> Nereye koşuyor ya bu? Dümdüz. Ya yok ya. Bu sandıklardan vallahi güzel şeyler çıkmıyor. Ben gidiyorum abi. Acun abinin büyük sandıklarını açacağım. Şu sağdan sıkanlar var. Oraya bakacağım. Şöyle tutalım. Gir de yolu. Uzun zamandır Polyana'da oynamadım. Aha. Aa. Lan düştün diye bıraktım. Lan gel lan buraya. Bombam da yok. Allah. DBS'le dalacağız. Düştü diye bıraktım adamı he. Gel buraya. Evet, canını basmış muhtemelen, hareketli. Şu bir. Ay. Lan. Oy. Adam Allah'tan acemi çıktı diyeyim. Yanlış olmayacaksa. Yoksa gidiyorduk. Kolsuzluğumuz tuttu. Burada var. Gel sen de gel. Lan, lan bu da bot. Tamam. Karakol tarafı biraz kalabalık arkadaşlar. Oradan bayağı bir sıkıyorlar. Oraya bir dalacağız. Bas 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 bas. Şu özel gücümü açacağım arkadaşlar. Oraya direkt dalacağım. Oo, adamlar iniyor. Bas abi bas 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 bas. Karakol boş galiba şu an. Oo, burası kalabalık. Vallahi kalabalık. Beklediğimden de kalabalık. 2 takım 3 takım var. Şöyle çıkalım. Evet, karakol boş. Çatıdan çok rahat oynayacağız. Selamun aleyküm. Şu bir. Ay. Baydım mı onu? Bu baygın. Oradaki bayıldı mı? Aha, içeride. Bir dakika. Bir can basacağım. Sakın geçme arkadaşına. Bir önümde zaten. Sıkıntı yok. Aa. Hadi şimdi geç. Hadi. Hadi bir geç. Lan. Heh, geçemedi. Ama oradan sıkan var. Arkadaşlar galiba baygını kaldırdı. Ben şöyle bir yanaşacağım. Ay, tutamadık. Canımız az. Buradan da biraz zaman kaybedeceğim. Şöyle bir kit. Sağ duvardan oynarsam ne olur? O zıplıyor adam. Bunu da kullanamadık. Allah. Geliyorum. Sen bir git bakayım. Aha. Bir sağ. Bir sol. Penaltı gol. Cristiano Ronaldinho.
Hallettik arkadaşlar. 14 kill almışız. 37 kişi kalmış. Abi ben buraya atladığım zaman oyunculara ne oluyor ya? Neyse ki sezon sıfırlanacak. Sezon sıfırlandığı zaman belki de bir kill rekoru gelebilir. Çünkü sezon sıfırlanacağı için insanlar puan kasmak isteyecek. E biz de puan kasmıyoruz. Biz direkt adam kasıyoruz. <laughs> O yüzden bir rekor bekliyorum. Rekorumuz da 40. Sizce yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Arkadaşlar can almaya gidiyorum. Can havliyle can almaya gideceğiz. Allah. Ne oluyor lan? Ya kardeşim sen ne yapıyorsun? Bu benim vurduğum bota benziyor ha. Bot değil miymiş acaba? Bir adına bakacağım. Değişik bir adı vardı. O ne oğlum? Hıyar setini giymiş. Aa, hayır hayır. Arada kaldım. Red zone dur bir. Ya saçmalama. Aa, dur şunu vuracağım. Göster göster göster. Vurdum. Ha tamam, değilmiş değilmiş arkadaşlar. Değişik bir adı vardı o vurduğum botun. Gel buraya. Tamam. Geç geç kayaya geç. Evet güzel. Tepe avantajı bende. Güzel bir bomba atacağım. Canını azaltıp dalacağız. O bombayı yemedi. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Güzel, canı çok az. Oy, yalnız pompalısı var. Adama hasar vermemiş olsam adam bizi duman ederdi DBS'le. Valla. Şimdi bir can alacağım arkadaşlar. Oradan Pochinki ya da Toki. İkisinden bir yere gideceğim. Bas abi. Şuradan da bir uçalım. Hop. Oo tamam. Araba sesi vermeden şöyle bir yanaşacağım Toki arkadaşlar. Oo dolu. Dolu dolu. Zaten hiçbir zaman boş kalmıyor ki. Yani hepiniz yerleşmişsiniz buraya. Şöyle sessiz sakin. Yavaş yavaş. Biliyorsunuz Toki'ye buralardan bakmayı seviyoruz arkadaşlar. Olası bir dalma durumunda enerjimiz full olsun. Oo çatıda. Hadi baygın. Tamam. Lan. O da baygın. Oy o da baygın. Vallahi geliyorum. Allah. Bas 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 bas. Uçuş işlemleri başlatıldı. Selamun aleyküm kardeşim, bırak. Bırak arkadaşını, geldim. Lan. Oha buradaymış direkt.
Oh, bir kişi daha var, bir kişi daha var. Sakin. Bir dakika. Abi 10 numara aldık. Kardeşim sakın gelme, cam basıyorum şu an. Gelme, güzel güzel güzel. Gelme. Lan oğlum. Gelme işte. Sen nereye geleceksin he? Sen nereye geleceksin? Biz onda mermimiz yok. 4 mermim kalmış, 4. Scar'da da mermi yok ki. Ben şimdi var ya buradan 10 numara loot yaparım arkadaşlar. Bir de normalde Polyana tarafında ejder açılıyordu ama Polyana tarafına biz atladığımız için ejder açamadılar. Biz de biliyorsunuz çok loot yapamıyoruz. Gittiğim yerlerde çok loot yapmıyorum. Ejderi ben de açamadım, o yüzden AVM'miz falan eksik yani. Normalde AVM ile başlamış oluyorduk oyuna.
I got supplies.
At bunu. M4'üm var, M24'üm var. Makine gibiyim. Şu red zone beni uçurmadan ben kendim uçayım. Bas. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Lan. Ya. Kararsız kaldım, hangisini sıkacağım bilemedim. Şöyle bir vursam. Evet. Vuramadım. Vursaydık zaten 300.000 abone olmuştuk çoktan. Bir aydır 300 abone olacağız diyorum. Kimse abone olmuyor. Oo, bunlar da geldi. Kör oldum. Bir tık kör oldum arkadaşlar. Ama orayı yakarsam gözlerim açılır. Yok, o kaçtı içeri, o kaçtı. Öyle bir şey yok. Ya zamanda adam vuramıyorsun. Sonra diyorsun ki yok uçurursam, yok vurursam. Uç lan. Araba. Dur, kili alacağım. Çalarlar yoksa. Biliyorum. Hadi be. Oo, bakışlara bak. Neye baktın? Pıt. O kafanı saklayamazsın. Şimdi arkadaşlar baygınımız var. Şuraya bir ulti atsak. Lan, lan atsana. Olsun olsun olsun, kaldıramadı. No problem. Şimdi yavaş yavaş yavaş. Öyle sıkma. Şunu al. Bir ulti atacağım. Oo, bayıldı ve gitti biri. Güzel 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 güzel. Çok güzel. O zaman biz oraya bir uçalım. Hazır baygın var. Biri eksik. Hatta şöyle bir ulti atsam. O iyi hasarı. Oh kardeşim, Allah'a şükür ya. Vallahi. 500 tane yedin anca bayıldın öldün. Birebir kaldık sanırım. Hop. Evet, bu da baygın. Lan oğlum kaç kişisiniz ya? Loot yapmadan duramıyorum. Burada yok. Burada var mı? Yok. Yok yok, güzel. Şimdi şöyle temizinden bir dakika. Ne oluyor orada? Adam var mı acaba?
Şunu bir içelim. Diğer enerjimiz full olsun arkadaşlar. Olası özel yeteneklere... Bir dakika. Lan gitmeyin. Bence gelecekler. Şöyle. Hop. Oğlum nereye gittiniz? Bak hele ya. Aha. Oo. Soldan DB'ye sıkıyorlar. Gördüm. Pıt. Ne oluyor orada? Aa, motordalar. Ulan be. Bir tane yedi ama. Şuradan bir bayarsam. Tamam. Seni bayayım. Yok. Tamam, seni bayayım. Motor geçiyor. Oğlum sen ne yapıyorsun? Oo, çok yedi. Az önce de yemiştin. Niye düşmüyorsun? Lan mantar. Niye sıkmadınız adamlara? Hep ben sıkayım değil mi? Her şeyi benden bekleyin. Bu gitti. Seni kim kaldıracak oradan? Güzel sağ sol yapıyorsun. Bak güzel yapıyorsun, tamam. Sis geldi. Evet. Galiba kaldıracaklar. Evet, boşuna artistik yaptık. Adamlar kaldırıyor. Ama ben oraya dalarım. Bir daha bayarsam dalarım. Pıt. Oy. Alanda değilim. Ya dalmak da istiyorum ama böyle tepeye gidip onları mantarda sıkıştırırsam bence daha güzel yaparız ha. O ne lan? Ha, zıplıyor. Tamam amcaoğlu. Biraz ortalıkta gözükme. Oyun sonunda hallederiz. Kalabilirsem. Evet. Bak bu tepe güzel. Ben bunları mantarda sıkıştırırım. Göster. Yemedi. Gene yemedi. Yemiyor. O zaman ulti atarız abi oraya. Ya aç. O da atıyor. Vay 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 vay. Oha lan. Mermi sesi gibi geldi. Dur dur ben bir eve geçeyim arkadaşlar. Hazır ev boş. Kimse almamış. Oo, biraz ters uçtum. Hayır. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Yavaş abi yavaş. Tamam geldik. Çık çatıya.
Lan gelmişler. Aman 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 aman. Lan. Şunlara bak. Hayırdır? Ne oluyor? İki baygın. Üçüncü nerede? Sağa doğru bakıyor. Bir dakika. Seni bir uçurayım ben. Kimse çalmadan. Bak işaretimi atıyor, görüyor musunuz? Açık gir yapıyor böyle. Mantarda mı acaba? Burası da yok. Olsaydı çoktan sıkardı bana. Evet. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Ay. Ah. Hayır. Ya vurma işte. Ulan. Benim de o. Çalmasın kilimi. Yalnız bu adam... Bu adamların arkadaşı değil. Bu direkt öldü değil mi? Soldaki direkt ölmedi. O zaman solda bir tane daha adam olabilir. Gelme gelme. Bana doğru gelme, daha bitmedi. Arkadaşlar bu adam bana geliyor. Ban yemeyelim diye biraz uzaklaşacağım. Adam beni yerimden kovuyor. Adamı vurmamak için kaçıyorum. Neredesin? Neredesin be? Son adamı bir türlü bulamadık he. Adam da arıyor, ben de arıyorum. <laughs> İkimiz de deli danalar gibi adam arıyoruz. Hayır, alan da bayağı küçük baksanıza. Nerede olabilir ki? Şurada mı? Yok aslında var ya, burası alanda olsaydı ben burada beklerdim. Ama alanda değil. Lan bak bak. Şuna bak sen. Buraya yatmış. Hop hop gelme. Gelme gelme. Gelme lan bir dur. Zaman geçsin dur, adam bizi banlatacak şimdi. Çık şöyle. Dur kardeşim bekle, tamam sakin. <laughs> Zıplayacağım, ben de zıplayacağım, söz. Şimdi arkadaşlar dur. Görmemiş gibi yapayım. Flash TV oyunculuğu. Nerede acaba adam? Kardeşim uzaklaş uzaklaş. Uzaklaş. Ban yiyeceğiz. Şöyle bir ulti atayım. Aa nerede acaba? Tüh. Aa vuramadım. Dur rushlayayım bari. Herhalde adamlar izlemeden çıkmıştır. Şöyle bir yanaşalım artık. Flash TV oyunculuğunu bırakalım. <laughs> Gel kardeşim gel. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tava yapalım mı? Tava yapalım mı?
Tava yaparız, yapalım.
Zor buldun adamı değil mi?
Seni mi kıracağım? Vallahi zor buldum ya.
Bir şey enerji içeceği bana atsana.
Yatmış kayanın dibine. Enerji. Ah, hepsini vereyim. Arkadaşlar biz bu arada daha önce...
Enerji içeceği at da ben de bir enerji basayım. Dur.
Tamam. Biz daha önce konuştuk, o yüzden tanışma faslını geçtik yani.
Tava yapalım.
<laughs> Şöyle az yukarı çıkayım da.
Gel.
Üzülürüm bak ha.
Neye?
Oha onu.
<laughs> Çok iyi değilim ben tavada.
Enerjim dibinde.
Allah. Aman aman aman. Lan, lan git.
Hadi.
Canım az. Canım az, tavayı oynamıyorum.
Hadi o güzel oynadı öyle hadi.
Lan. Oo.
Hadi helal sana be.
<laughs> Eline sağlık sana da.
Helal be. Adamsın. Adamsın helal sana.
Eyvallah, sen de adamsın Serkan. Eyvallah.
Görüşürüz. Sen de Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Görüşürüz.
We are number one.
Arkadaşlar beğenileri unutmayın. Bir beğeni hak ettik herhalde ya. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, 29 kill, 5182 hasar mı? O ne be? Oha arkadaşlar, biz bu kadar hasar verdik mi? Hey maşallah. Vallahi ben bu kadar beklemiyordum bu arada. Bu hasarlar çok normal değil abi. 5052 kişilik hasar var resmen. Oy vallahi bu kadar beklemiyordum. Ya haritaya sıkmışız. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ana silahımız da Bizon. Bak bak bak, güzelliğe bak. Bizon ana silah ya. <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşan, yorum yapan, abone olan, destek olan herkese. Yarın yine saat 12'de yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.